Yıldızlarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin ey. Azlı hilal, kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükürtüm sel gibiyim, ben de çiğner aşarım. Yatarım dağlara, enginlere sığmam taşarım. var Arkadaş yurduma alçaklara öğretme sakın süper et gövdeni dursun bu ayağsızca doğacaktır sana vade olmaz ki feda. fışkıracak toprağa sıksan şu da Canı cananı bütün var mı alsan da yuda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Evet. Dalga. ebediyen sana yok ırkıma yok izmitler hakkı